Öyle anlatılıyor ki peygamber 40 yaşında neler yaşamış. Peygamber hocan zaten biliyormuş. Yani mesela hepinizin bildiği. Vahira elinden tutuyor. Yani olayları hızlı anlatıyor. Yani Siyer tabanı olduğunuzu tahmin ettiğim için detaya girmiyorum. Vahira tutuyor. Diyor ki Ey Ebu Talip bu peygamber olacak. Sakın bunu Şam'a götürme. Bunu Mekke'ye götür. Ebu Talip'e götür. Şimdi bir çocuğun elinden bir tutmuş birisi, bu peygamber, bu çocuk duymuyor mu bunu? Duyuyor. Peygamber hocanı bilmiyor, biliyor. Böyle yığınlarca olay anlatabilirim. 8-10 tane bir anlatabilirim. Bir kahin gelmiş, bu peygamber olacak demiş, bir arvaf gelmiş, bu peygamber olacak demiş. Şimdi bütün bunlara karşı, bakın Kur'an-ı Kerim diyor ki, وَمَا كُنْتَ تَدْرِي مَا kitabu وَلَا iman. Sen iman nedir, kitap nedir bilmezsin. وَمَا كُنْتَ en اَنْ يُقَى اِلَيْكَ sen, sana kitap indirileceğin olmazdı. Kur'an diyor ki Peygamber, yani Hazreti Peygamber peygamber olmadan önce peygamber olacağını bilmiyordu. Bu rivayetler diyor ki peygamberimiz peygamber olmadan önce peygamber olacağını biliyor. Hangisini kabul edeceğiz? Yani Kur'an dediyse böyle bir şey bu rivayetlerin hepsini atmamız lazım. Hiç düşünmeden en saygılı yolla gelse ne olur? Allah'ın kitabına ters ne yap için yapıldı bunlar? Övgü makamında yapıldı. Halbuki bakın müsteşlikler, yani batılı bilim, oryantalistler en fazla kullandığı kısa bu bahirak kıssasıdır. Biz hava atıyoruz, peygamberimizi, peygamberliğini bir papaz bile itiraf etmiş diyoruz ama müsteşlikler öyle kullanırlar bu kıssayı. Diyorlar ki kardeşim bu Muhammed peygamber falan değil. Bahirak'ın öğrendi, geldi, sattı olmasına işte. Sen böyle şeyler doldurursan kitabına adam da kullanır tabii. Biz övgü olarak kullanan da o peygamberliğin gibi tam olarak kullanıyor. Yani olacak şey Ama biz bu malzemeleri onlara veren biziz. Ne adına? Hava atma adına. Belki övme adına. Belki daha hani bir e, hadis uyduran yakalamışlar. Demişler ki ne yaptın sen? 14 bin hadis uydurdun demiş. Ya ne yaptın sen? Niye uyduruyorsun hadis? Demiş ki Allah için öldürdüm. Baktım insanlar az namaz kılıyor, çok kılsınlar. Dedim. Az uçtular, çok uçtular. Hedef iyi aslında. Bunlar uyduranlar da iyi niyetliler. Yani peygamber övmek, peygamber daha çok sevilsin falan. Ama bu arada gerçek peygamberi harcıyorlar, haberler yok. Çünkü siz bir şey uydursanız bir doğruyu götürür. İşte biz size biraz evvel e, şakkul meselesini anlattığımız gibi.